Merhaba, ben Serra.
Ben Şevval.
Ben Ceren.
Ben de Gizem.
Kanala herkes hoş geldi arkadaşlar. Şimdi de tatlı yemeğe gidiyoruz. Tatlı kahve yapalım dedik yemek sonrası. Bunu da ayrı bir video çekelim istedik. Evet, bu kadar.
Neredeyiz? Gallant'tayız.
Galant'tayız, evet.
Bugün Galata'nın dibinde Gallant'a geldik.
Görünüş olaraktan aşırı tatmin ediyor yani. <laughs> Bu arada bayağı iyi gözüküyor tatlılar. Umarım lezzeti de öyledir.
Evet.
Bakacağız. Evet. Açılmadı. Güzel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Taksim'deyiz. Galata'nın dibinde Gallant diye bir kafedeyiz. Tatlı tercih ettik burada.
Parisbrest yedik. Kreması fındıklı. Çok güzel bir kremalı. Üzerine çikolatalı sos tercih edebiliyoruz. Biz
Arkadaşlarımın da söylediği gibi Gallant'tayız. Direkt Galata Kulesi'nin dibinde. Ben geçenlerde de buraya gelmiştim ama tatlılarının meşhur olduğunu bilmiyordum ve bilseydim gerçekten kesinlikle yerdim. Çünkü çok güzel, çok beğendim.
Çikolata olarak Kalebar kullanıyorlar. Bu bizim için çok artı bir olay. Deneyenler bilir.
bir tık sadece ağır. Ağır değil aslında ama hani büyük porsiyon diyebiliriz.
Ya bir de şöyle bir şey, yemekten sonra çok ağır gelebiliyor gerçekten.
Gayet güzeldi.
O yüzden acıkmaya yakın tercih edilebilir. Onun dışında gözü çok fazla doyurduğu kadar mideyi de çok fazla doyuruyor.
Kahveleri de gayet güzeldi. Olumlu.
Ceren'in söylediği gibi de Callebaut çikolata markasını kullanıyorlar ve bu bizim için artı 10 puandan da artı artı artı.
Bu arada görmedik biz tat olaraktan bildiğimiz için.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Yani.
Evet. Ayrıca ben profiterol yedim. Çok tavsiye ettiler. Yani şu zamana kadar sanırım ikinci kez bu kadar iyi bir profiterol yedim. Bir tanesini Hafız Mustafa'da yedim. Aşırı güzeldi. Hep beraber yemiştik yine. Diğeri de burada. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Galata manzarasıyla birlikte güzel bir date olabilir.
Ben de lotuslu hazelnut krem yedim. Krem
Net konuş.
Krem.
yedim. Tadı güzeldi ama lotuslu olduğu için bir tık ağır ve yemek yiyip geldiğimiz için o birazcık etkiledi. Gelecekseniz bence aç karnına gelmeyi tavsiye edin derim. Benim gibi bir tatlı sever bunu yerken zorlandıysa, yani tıkandıysa yani bir şey diyemiyorum. Ama genel olarak tam beğendim. Kahvesi falan da gayet lezzetliydi. Bu şekildeydi. Tavsiye ediyoruz. Ben
Yemek yemek yerine gelip burada tatlı yiyerek karnınızı doyurabilirsiniz <laughs> bence.
Abartma.
Bu ekonomide. <laughs>
Yani evet, yemek veya tatlı arasında kalırsanız bence gelip buraya tatlı yenilebilir. Bilmiyorum. Ben çok beğendim. Yani sadeydi. Özellikle benim yediğim bayağı sadeydi. Böyle hoştu yani.
Benimki de çok hafifti.
Çok hafifti.
Sadece lotus birazcık ağırdı. Ya fındıklı olduğu için.
Bu arada menüyü de ekleriz linkten, ulaşabilirsiniz.
Evet. Öyle yani.
Çok güzeldi.
Şimdi kısmetse olur dedikodusu yapacağız. <laughs>
About you, about you, about you. I've been thinking about us, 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 about you. About you. I've been thinking about us, about you.